Arasında çok da e, ya da yayıncılar arasında çok da e, ilgi görmeyen ya da istenmeyen türde kitaplar yazdı. Hani derler ya, tuğla gibi. Örneğin bunlardan bizim Anadolu'daki ezgileri derlediği, kökenlerine baktığı, araştırdığı Yüreğinin Sesi Türküler kitabı. Bu önemli bir araştırma. Burada Türk halk müziğinin e, kökeninin nereden geldiği, nasıl, kimler tarafından derlendiği, beslendiği var. Bizim asıl ilgimizi çekense daha sonra hocanın e, Direnen Türkler kitabıydı. Bu kitap da yine e, uzunca bir çalışmanın ürünü. Direnen Türkler, Müslüm Ulusoy'un e, bu seriyle ilgili ilk kitabıydı. Arkasından İhtilalci Türkler geldi. E, bu kitaplar ilgililer tarafından çok arandı, çok e, yararlandı. Kaynakçı olarak da e, çoklarına e, destek sağladı, kaynakçı oldu. Ve son kitap Devrimci Türkler. Sanırım bunun da arkası gelecek. Bu iki kitap, bu hatta bu üç kitap daha doğrusu e, Türkiye'nin bu coğrafya, Türk halkının bu coğrafya üzerindeki e, yaşamını, yerleşmesini, geleneklerini, Avrupa'daki e, hareketleri, Türklerin Avrupa'daki e, yerleşimlerini ve kültürlerini anlatıyor. Efendim ben özetlemeye çalıştım ama e, elbette bu kadar değil. E, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum.
E, sizin aslında Türk tarihiyle ilgili araştırmanızda kaynaklık eden Koçu Baba, e, Türklerin Anadolu'dan Avrupa'ya geçişinin hikayesi, hikayesini mi ya da belgesini mi, e, hikayesini dersek tırnak içerisinde belge, hikayesini anlatan ilk kitabı. E, kısaca özetler misiniz bize onu? Yani bizim Avrupa'ya geçişimiz, atalarımızın Avrupa'ya geçişi ve orada yerleşmeleri bu kitapta anlatılan oydu.
Evet. Şimdi Türk milletine öğretilen bir şey var. Derler ki Türkler Horasan'dan Anadolu'ya gelmiş.